Süper Lig'in otuzuncu haftasında Trabzonspor sahasında Fenerbahçe'ye üç iki yenildi. Karşılaşmanın ardından saha içinde arbede yaşandı. İçişleri Bakanı Ali Yerlikaya yaşanan olaylara ilişkin soruşturma başlatıldığını duyurdu.
Fenerbahçe deplasmanda Trabzonspor'u üç iki yendi. Maçın ardından Fenerbahçeli futbolcular orta sahada galibiyet sevinci yaşarken gergin geçen maçın ardından ev sahibi takım taraftarları sahaya indi ve ortalık bir anda karıştı. Taraftarların tekme ve yumruk atmasına sarı lacivertli oyuncular da karşılık verdi. Güvenlik güçlerinin de müdahalesiyle Fenerbahçeli oyuncular tünelden geçerek soyunma odasına gitti. Trabzonsporlu taraftarların sahaya attığı patlayıcı madde ve su bardakları nedeniyle zaman zaman maç durdu. Atılan malzemelerden Fenerbahçe Teknik Direktörü İsmail Kartal da olumsuz etkilendi. Kartal, Trabzonspor maçının ardından yaptığı açıklamada normal şartlar altında bu maçın iptal olması gerektiğini belirtti.
Benim oyuncumun kafasına bir madde geldi. Normal şartlarda bu maçın iptal edilmesi gerekirdi.
Karşılaşma sonunda çıkan olaylardan dolayı bir süre güvenlik önlemleri nedeniyle statta bekletilen sarı lacivertli kafile otobüste Papara Park'tan Trabzonspor Havalimanı'na çıkış yaptı. Kafilenin güzergahtaki geçişi sırasında geniş güvenlik önlemleri alındığı görüldü. İçişleri Bakanı Ali Yerlikaya, Trabzonspor Fenerbahçe karşılaşması sonrası sahaya giren seyircilerle ilgili kimlik belirleme çalışmaları ve maç sonu yaşanan olaylarla ilgili soruşturma başlatıldığını duyurdu. Bakan Yerlikaya, Süper Lig'in otuzuncu haftasında oynanan Trabzonspor Fenerbahçe maçının ardından çıkan olaylara ilişkin sosyal medya hesabından paylaşımda bulundu. Bu akşam oynanan Trabzonspor Fenerbahçe futbol karşılaşması sonrası sahaya giren seyircilerle ilgili kimlik belirleme çalışmaları ve maç sonu yaşanan olaylarla ilgili soruşturma derhal başlatılmıştır bilgisi veren Yerlikaya, sporun her şeyden önce centilmenlik olduğunu vurguladı. Yerlikaya, futbol sahalarında şiddet olaylarının yaşanması asla kabul edilemez. Gelişmelerden kamuoyu bilgilendirilecektir ifadelerine yer verdi. Gençlik ve Spor Bakanı Osman Aşkın Bak da Süper Lig'in otuzuncu haftasında oynanan maçın ardından saha içinde yaşanan olaylara ilişkin açıklamada bulundu. Bakan Bak, Trabzonspor Fenerbahçe karşılaşmasının ardından yaşananlar sporun dostluk ve kardeşlik ruhuna yakışmamaktadır. İlgili makamlarca gerekli soruşturma başlatılmıştır. Süreci yakından takip etmeye devam ediyoruz ifadelerini kullandı. Bu arada yaşanan olaylarla ilgili on iki kişinin gözaltına alındığı açıklandı.
Serdar, bir şey söylemek ister misin? Bayağı kaldınız içeride.